Teyze, biz evde bir soruda takıldık.
E sorun bakalım neymiş?
Tekno atık neye denir?
Heh. Gizemciğim bak şimdi. Selin teyzenin bu C D çaları var ya mesela. Tekno atık. Kullanılmıyor ama orada öylece duruyor.
Bu benim lisedeki ilk C D çalarım bir kere. Şu eski oyun konsolu var ya, asıl tekno atık bu.
Ben ne rekorlar kırdım onunla biliyor musun?
Hı hı.
Ya bir dakika bir dakika. Selin'in düşük çözünürlüklü dijital kamerası.
Can Bey'in D V D player'ı.
Aa orada mıydı ya?
Hı hı.
Selin'in eski bozuk telefonu.
Can'ın kullanmadığı laptopu.
Şimdi bunların hepsi tekno atık olduğuna göre biz bunları dönüştürmek için Turkcell'e götürebiliriz değil mi? Çevremize ve eğitime destek olmak için.
Eğitim ve çevre diyorsun. Ben okeyim.
Ben daha da okeyim.
Daha iyi bir dünya ve sürdürülebilir bir gelecek için Turkcell'li ol ya da olma harekete geçme zamanı. Tekno atıklarını Turkcell'e getir, geri dönüştürülerek üretimde kullanılsın. Gelirleri ihtiyaç sahibi çocukların eğitimine destek olsun. Çevre korunsun.
Dünyalar senin olsun.